Arkadaşlar biz, biz bugün Çocuk Park'a geldik. Ee, orada bak hocam oynuyor.
Ne oynuyorsunuz? Pogo Jump. Kimle oynuyorsun? Sude Nur'la. Evet, kartlarımızı okutalım.
Düğmeye basacak mısın? Yarın sıcak burada. Düğmeye basacak.
Bas düğmeye, başlasın bakalım oyun. Evet, seçtin mi?
Evet.
Hadi bakalım, bas Sude Nur. Başlayın bakalım. Evet arkadaşlar. Barış Kaan peki böyle sağa sola gidiyor. Aa bak, gördün mü, bak bak. Şöyle yapınca sağ sol yapıyor galiba bak. Evet. Heh. Sude Nur bak, buraları şöyle yapınca amcam bak. Böyle yapınca sağ sol yapıyor, gördün mü? Heh. Hadi bakalım. Devam Barış Kaan.
Hayır.
Zıpla zıpla Sude Nur zıpla.
Ben sonra geçiyorum.
Bakalım, evet. Barış Kaan sağa doğru bas bakalım ne oluyor. Sağa doğru, sağa bu tarafa, bu tarafa doğru zıpla. Şu tarafa doğru zıpla bakalım. Evet.
Ya kazandım.
Bravo, Sude Nur'unki bitti. İkinci oldu. Barış Kaan'ın da devam ediyor. İkinci oldu. Bakalım devam ediyor mu oyun?
Hadi bitti bitti.
Evet. Bravo. İkiniz de ikinci oldunuz. Tebrik ediyorum sizi.
Tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oynadılar. Aa Barış Kaan bir daha başladı seninkisi.
Aa bana yamuk çıktı. Ben yamuk istiyorum.
Tamam, hadi başla bakalım.
Benimki ben.
Geç amcam sen de Barış Kaan'ın yanına. Evet Barış Kaan tut Sude Nur. Barış Kaan beraber. Aferin size.
Ya ölüyorum.
Evet, bunu iki kere fazla bastık herhalde. O yüzden Barış Kaan'ınki ikinciye devam etti. Şimdi ikisi şu fişleri kazandılar. Sude Nur'la beraber zıplayın zıplayın zıplayın. Bravo. Bak nerelerden kaçtınız. Bravo size. Evet. Evet.
Bravo, devam. Sudenur ekrana bakarak oynuyorsun. Sudenur önüne bak, çarpıyordunuz az daha. Altınları toplayın, altınları toplayın. Bravo, bravo, bravo. Bravo size çocuklar. Hiç altın toplayamadınız. Nasıl olacak bu iş? Bravo. Ve birinci oldular. Bravo size. Tebrik ediyorum. Biz oynamaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.